Yani evet, bu soruyu çok önemsiyorum abi. Çünkü birkaç ay önce kendi Instagram hesabımda hastalarım arasında yaptığım bir ankette yani yüzde yetmiş yüzde seksen oranında ciddi manada diş hekimliğinin pahalı olduğunu söylediler. Yani şöyle bir mantıkla düşünmemiz gerekiyor. Biz Türk toplumu olarak düzenli ağız ve diş sağlığı muayenemizi yapmıyoruz. Ve çoğu gelen hastalar on yıllık, yirmi yıllık bir ağız bakımını yaptırmak üzere bize geliyorlar. Ve haliyle de o zaman bir birikinti şeklinde toplu külfetli bir ücret ortaya çıkabiliyor. Yani biz eğer düzenli bir şekilde diş tedavilerimize, diş muayenemize gelsek, yıl içinde hadi bir kanal tedavisi, bir dolgu, bir temizlik yaptırmış olsak, ortalama bir insanın ağız ve diş sağlığı bakımı yılda bin liradır, yani bunu geçmez. Biz kişilerin yıllık harcamalarına baktığımızda, yani yıllık bin liralık bir tutarı neler harcadığımızı düşündüğümüzde çok fazla kalem çıkar. Yani kişiler ağız ve diş sağlığına ne kadar önemsiyorsa diğer harcamalarında bundan daha fazla önemsemek gibi bir zorunluluğu yok. Yıllık restoranlara veya dışarıdan yediği yemeklere harcadığı paralar, ki bunu ağzını ve dişlerini kullanarak yapıyor, kesinlikle ağız ve diş sağlığına ayıracağı paradan çok daha fazladır. İnsanın vücut sağlığı ağız sağlığıyla başlar. Eğer sağlığımıza önemsiyorsak ve buna harcanılan parayı da boşa gittiğini düşünmüyorsak, diş hekimliğinde veya diğer sağlık harcamalarında kesinlikle pahalı olduğunu düşünmüyorum.